Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi Brawl Stars. Ama ama bugün yanımda birisi var. Kim acaba? Evet. Gösteriyorum, hazır mısınız? Görüntümü açtım. Arkadaşlar görüntümü açtım.
Zıbabo Man.
<laughs> Arka...
Abdullah Eymen.
Oo! Arkadaşlar yanımda Eymen var. Hoş geldin Eymen.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şimdi onunla Brawl Stars oynayacağız. Sıra sıra oynayacağız. İlk kim oynasın? İlk ben oynayayım.
İlk sen oyna bence. Sahip sensin.
Tamam. İlk ben oynayayım. Görüntümüzü kapattım arkadaşlar. Öyle daha iyi oluyor. Şimdi giriyoruz Brawl Stars'a.
Kaç kupasın kanka?
Arkadaşlar ben bu tableti yeni aldığım için, bir de e, yeni Brawl Stars yüklediğim için e, kaç kupayım hemen bakalım. yüz yetmiş beş kupaymışım.
Boş ver kanka. Kasarsın ya ben.
Kasarız ya, kasarız. Arkadaşlar bugün iki yüz yapalım mı kanka? Ay iki yüz elli.
Yaparız belki. Kaç elmasın? on tane.
Ne ne ne? on tane. Savaşçılar ne yani? Poco, Poco.
Hani Pokemon çıkmamıştı?
Hayır, bunu, bu hesapta değil, bu hesapta değil.
Oğlum Amber'ım, Surge'üm falan var diyordun lan. Orada.
Ha, o annemin hesabı arkadaşlar. Evet, burada böyle hayalet adam, hayalet adam bir şeyler var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tek hesaplaşma. Bakayım.
Oyna kanka.
Bir dakika kanka. Hani şey olur ya, ee, takım oluştur değil. Davet gönder de değil.
Oğlum boş ver ya.
Bir dakika arkadaşlar. Um,
Bir Brawl Pass'e gelsene.
Lopez.
Büyük, savaş, büyük, mega. Oğlum mega'ya gelir miyiz ki lan?
Mega'ya geliriz arkadaşlar. Belki belki.
Dur bakayım bir dakika. Bir şeye bakacağım. Anasını satayım ya. üç yüz kupada gelecekmiş.
Görevler üç yüz kupada mı geliyor?
Evet kanka bak bir de burada sadece iki yüz tane jeton kazanabiliriz.
Ana görevler.
Yani iki yüz elli bir. Yani bir, bir dakika yüz yüz kırk dokuz tane yüz kırk dokuz.
Yok. yüz evet. Evet yüz kırk dokuz.
Bak, ilk ben oynayayım.
Yo iki yüz elli bir ise kanka iki yüz kırk dokuz.
Tamam.
Senin kafan karıştı, o dört yüz. Kanka ilk ben oynayacağım.
İlk, ilk sen oyna.
Ha, kanka o dört yüz, senin kafan karıştı.
Tamam hadi hadi. Devam ki.
Kanka şurada bul mu var, ben mi yanlış gördüm? Ta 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 um pa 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 umba umba. Lan ben nereye gidiyorum? Ben kendimi göremiyorum.
Bir yük kas yük.
Tuk miko mik miko mik miko mik miko.
Nita sana bir şey yapamaz ya. Anasını satayım. Ayısını attı.
Ha, ayısını attı mı? Ha, ayısını attı.
Orada da Barley var.
Bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Ee, bir şey yapamaz, bir şey. Ya ben ne diyorum ya?
Arkadaşlar bu arada e, Yiğit Efe ben yani yenmemiz lazım hepsine çünkü e, şey daha hesabı yeni oluşturduğu için tüm adamların kupası çok düşük.
Ta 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 ta.
O yüzden de düşük kupalı adamlar gelecek diyecektim.
Hayır! Hayır!
Ya ben ne yaptım ya?
Boş ver kanka ya.
Kanka üç kupa kazandık neyse. <laughs>
Üç kupa oğlum efsane.
Yani valla efsane ya.
Ne yaptık lan biz? Oha, üç kupa lan. Öyle ben onu bayağı seviyorum ya.
Şeri neden yaptın ki?
Orada dünya rekoru üç kupa değil mi lan?
Arkadaşlar dünya rekoru kırdık şu an. üç kupa.
Dünya rekorunu dünya rekorunu kırdığım için beğenip like atmayı unutmayın.
Abi üç kupa geldi.
Lan! Defol git.
Arkadaşlar mega kutuya kadar gelirsek ve açarsak gelemeyiz ama diyelim geldik.
Gelemeyiz. İki canım.
Düşünsene on beş yazıyormuş.
Oha.
Ben çıldırırım. Burada tableti bile kırma oranım var. Bu videoyu yüklemeyebilirim.
Oğlum yok lan. Daha yeni aldınız lan tableti.
<laughs> Evet, daha yeni aldık arkadaşlar.
Yavaş. Teker teker gelin oğlum. Gel.
Teker teker. Abi Shelly'yle oynamak haksızlık gibi oldu.
Niye?
Abi ya.
Abi ben onu istiyorum, ne var ya?
Tamam mı? Ben bir dahakine ben de Shelly oynayacağım.
İstediğini al.
Shelly Show yapacağım. Shelly Show. İkisini de alsana.
Alırım lan. Ama bekle önce kutu kasayım.
Oha.
Oğlum senden daha iyi oynadım lan.
Shelly'yi alırsan tabii ben de öyle olurum.
E sen de al bakalım, sen nasıl oynayacaksın. Arkadaşlar birinci olursam üç like atıyorsunuz. Oğlum daha yeni hesap açtık lan.
<laughs> Doğru. beş like atın, beş like.
Tamam altı. Gel.
<laughs> Altı mı?
Gel. Emar. Ay Omar. Omar El Abdallavi. Oğlum gerizekalı mısın? Gerizekalı.
Kanka onu hiç ultini harcama ona.
Harcayacak değilim zaten. Mal.
Bir de ölüyor mu?
on beş ya on beş yazar dedin ya. on beş yük.
Belki de on beş yazabilir. Ha, oh.
Ama gelemeyiz ki. En fazla.
Arkadaşlar bu.
Oha lan cana bak. Sana da ultiyi harcamayacağım lan.
Kanka ultiye bas.
Allah bela.
Tekte gitti lan.
Arkadaşlar beş like'ınızı alırım ha. Yani birinci olun. Oğlum.
Arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz?
Yenen, yenen bir daha oynasın bence.
Ne yapın biliyor musun? Hayır ya, öyle bir şey olmasın.
Dur bakayım. iki yüzde ne var? Geç. iki.
iki yüz, iki yüz elli de bul var.
Aa bunu alırız.
Bul alırız, bul alırız.
Bekle. Şunu çıkaracağım ben.
Neden?
Oğlum ben böyle zor oynuyorum ya, dur.
Oğlum zaten yenen oynamıyor ki. Öyle bir kural olmaz.
Tamam o zaman al sen oyna. Ben kameranın arkasına bakayım. Arkası da klas.
<laughs> Mavi.
Klas mı klas kardeş? Kanka aşağıda iki tane kutu var. Onları almayı unutma.
Hemen alacağım kardeşim.
Ya şeyli almışsın zaten. Gerçi almadım ben. Kolun derken.
Poco'yu ölüyormuşum.
Öleceksin.
He he.
İki tane daha vursaymış ölür müsün ha? Ama karşılarında Yiğit Efe Özden koyarım o yüzden var tabii ki de.
Ben bunu ultimi harcadım. Aslında harcamadan
Tabii o harca oğlum. Çünkü onun da ultisi vardı oğlum. Yani normal vursaydın canını çoğaltırdı.
aslında doğru. Ultimi harcamam güzel oldu.
Bir gan... Oğlum ne bu?
Bu ekranı ters çevireceğim arkadaşlar ben. Mikrofonu kapatıyoruz. Keşke ultim olsaydı direkt.
Bigandarindara bigandarinda bigandarindara bigandarinda bigandarindara bigandarinda bom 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 mare bing bing bang bang.
Abi Rosa'nın canına bak. Bim bim bom bi bam bi bom bi koti makito miko piko miko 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 pipa pipa. Hadi salak. Geri zekalı.
Bigandarindara bigandarinda bigandarindara.
İnternet yok.
Ultiyi at bence. Hayır.
Atmam.
Hayır yani yakınına gelip de at.
Migonda minga di madiga dingo migonni manga bingo bingo.
Kral kral. Elim sığmıyor lan tablete.
<laughs> Tablet tablet elim.
Nasıl bir tablet? Kanka!
Oha ooo.
Rütbe skoru. O jeton katlayıcın da varmış ama yok gelemeyiz yine. En fazla şuraya geliriz.
Evet en fazla. Uganda minga dima ginda minga. Abi iki yüz kupa olacaktık. yüz doksan sekiz kupa.
Tamam, bunu zaten birinci olacağım için iki yüz sekiz olduk.
Evet arkadaşlar.
Kesinlikle birinci olmam lazım çünkü Shelly, yani Shelly benim oyunda en sevdiğim karakterlerden biri ve bakın nasıl alıyorum adamı. Bir gandarindara bam bam.
Tabii yakanlar gidersen alırsın canım.
Gel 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 gel. Bak sadece ultiyi atacağım.
Yo yemedik.
E, ölmedi ne yapayım oğlum?
Yemedik tek. Tek yemedi ultiyle bam bam.
Bu yer bence tek. Sence?
Bence de yer.
Oha. <laughs> Yedi.
Ee,
Ama El Primo biraz canını düşürmüştü sayılmaz.
ee. Aa!
Şunu da oğlum bence şu yükü de alayım.
<laughs>
Yerler bence. Oha üç bin yüz beş.
Aa dokuz on ol on ol e, şu Colt olur.
Bekle.
Abi Colt ne ayak? Colt ne ayak? Bir tane sıksan geçecek.
Colt. Oo tek attım.
Kanka evet Colt ne ayak yani? Bir tane sıksan.
Ölmeye ayak.
Evet ölmeye ayak yapıyor.
Hayata küsmüş o öldü.
Hayata küstüm, yanıyorum. Şunu da yap on beş olsun.
Tamam lan.
Lan niye ultini attın ya?
Ultiyle öldürmeyeceğim. Çünkü biz kralız.
Lan.
Normal öldüreceğim aslanım.
Tamam aslanım.
Üç tane vuruşta öldürürsem like atacaksınız. Üç like. Bir, iki. Oo!
<laughs> İki döndü lan.
Yine olur ki ondan da düşür.
Arkadaşlar düşünsenize. Eee, ee, ee, <laughs> Kanka Shelly'e ver.
Evet. Kime vereyim kanka? Poco'ya mı?
Evet Shelly'e.
Bastım yetti bro. Altının kaç? Oha dört yüz yirmi yedi altının mı var ya?
Evet ya.
Miganda mingari meganda mingo. Arkadaşlar şu an ben oynuyorum. Ben. Miganda ningari miganda mingo. Hikomiko digamiko chikotto. Damigotto.
Öyle bir şarkı yok ki.
Lan ben uydurdum. <laughs> Şeli'yi almam yok mu?
Var. Oğlum adamlar da yani bot.
Aldım. Şeli'yi almam yok mu? <laughs> Var.
Oğlum adamlara hep hepsini öldürebilirsin çünkü daha oyuncuların kupası düşük. O yüzden yani çok tek atarsın bence.
Biliyorum kanka yani. Şu El Primo'ya da ölmem yani bak. Tak. Biganda mingo demeganda gingo.
Atamadım.
Yok kardeş, biz adamız. Biz böyle öldürürüz.
Bas git lan. Poco.
Poko musun nesin, pok musun nesin? Adamı hasta etmeyin la.
Aa! Ha. Lan!
Lan! <laughs>
Gerizekalı.
Abi ben adam kalmadı sanıyordum. Oraya da bakmamıştım hiç. Neyse biz adamız. Biz ultiyle değil, mermiyle öldürürüz baba.
Yürü git lan, Allah Allah. Yanlışlıkla olmasaydı ultiyle öldürecektin adamı.
Yok ya, bırak bu işleri.
Aa! Bas kanka bas. Baskın var kardeş. Tek attım.
<laughs> Tek mermi.
Baskını. Bika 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 bu.
Tamiko mi mi.
Bence kanka iki yüz yapar.
Aa! Aa!
Büyük kutu açayım mı direkt ya? Aldı geldi. Biriktirmeyelim bence. Biriktirme anlamı yok. Hadi yallah.
Abi ya. Aç kanka da. Kanka inşallah bir şey çıkar ya.
Çıkmaz ki oğlum. otuz beş altından düşük.
Düşsene kanka, burada direkt spike çıkıyormuş.
Aa.
Oğlum ben ne yaparım? Biliyor musun?
Ben altıma işerim.
Ben neden altına işiyorum lan? Korku filmi mi izliyoruz burada?
Lan!
Salak.
Oğlum ilk kim öldürdü?
<laughs> Aa!
O öldürmüş lan. Rütbe skoru iki.
Öldürmüş lan. <laughs>
Ha doksan bir oldu. Boş ver.
Lan düşünsene doksan dokuz oluyormuş. <laughs>
sekiz jeton gelirse ne yaparım? Çay içerim.
Miganda mingo da miganda dingo higo.
Koltuğu alırsın direkt.
Koltuğu alır mıyım direkt?
Alırsın.
Kalkanı var ama.
Ne kalkan? Oo. Bence git abi.
Au! Bence gitmeyeyim abi.
Bi bi.
Buralarda birileri olabilir. Bana bir şey olabilir.
Kanka sana hani Bibi var ya sopalı.
He.
Onun esprisini yapayım mı?
Yap.
Bibisine vurdum.
Aa! Arkadaşlar size şimdi Brawl Stars'ın bilinmeyen özelliklerini tanıtacağım. O demeyi unutma kanka. Çünkü çok önemli. Ee, arkadaşlar e, Brawl Stars'ta Bull'un burnunda yani hani kolyeler takıyor ya, o vardır.
Hmm. Nasıl yani, o vardır.
O vardır kanka. Hani bunun bulunda şey burnunda hani bir şeyler takıyordu ya, o vardır.
Ya onu geç, onu geç. Shelly'nin pompalısı vardır.
Bunu herkes biliyor.
Oo! Lan oğlum ya esprisini yapıyoruz. O diyeceğim o. Salak ya.
Ha, o.
Heh.
Bence yakından at.
Boş ver kankam.
Biz böyle de öldürürüz.
Manda minda mingo menamingo hino mingo demedigo mimigo.
Sanki öldüreceksin. Alayım. Adamsın.
Ka e, kanka e, ikinci şeyi söylüyorum. Bibi'nin ha.
Kanka. Düşüyor.
Bibi'nin sopası var. Aa! Bu oyunda büyük kutu diye bir şey vardır.
Oo! seksen dört altın abi, bir şey çıkmadı.
Aman ha.
Küfür etme.
Şaka şaka. Yanlışlıkla ağzımdan çıktı.
Sonra çıkmasın. Epika.
Mete Mete e, küfür ederken benim de yanlışlıkla ağzımdan çıkıyor. Mete hep küfür ediyor.
Şimdi kardeşini onu satayım.
Hayır! Arkadaşlar bu arada bir daha maç atmayacağız. Neden derseniz çünkü Mobizen'le görüyorsunuz, Mobizen'deyiz. E, Mobizen'le ancak e, <laughs> şöyle görüntümüzü alalım.
Lan!
<laughs> Ancak Mobizen <laughs> Mobizen'le ancak on beş dakika çekebiliyorsunuz.
Tabletini eline götürecek. Ama yok kanka, ben araştırdım.
Biz
Sınırsız. Yani ikimiz ikimiz de bir el daha atalım bence.
yok hayır. <laughs> Biz yine de
Şimdi sen at, sonra ben atayım.
yok ya kanka yok, ben istemiyorum. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz diyorum. Hoşça kalın. E, dur görüntümü kapatayım. Heh, görüntümü kapattım. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Like atıp abone olup unutmayın.
Like e, atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.